GTA 6 tam çıkışını yapmamış olsa da oyunu oynamadan önce bazı şeyleri bilmeniz gerektiğini düşünüyorum. Bugün bu videomuzda GTA 6'nın ana karakterlerinden biri olan Jason Duval'ı şu ana kadar bildiğimiz kadarıyla sizlere anlatmak isterim. Hepinize keyifli seyirler. Jason, Vice City'nin kenar mahallelerinde büyümüş, yoksulluk, şiddet ve suçun iç içe olduğu bir ortamda hayatta kalmaya çalışan genç birisidir. Ailesi parçalanmıştır. Babası suç örgütlerinin elinde ölen, annesi ise rehabilitasyon sürecinde olan biridir. Jason çocukluğundan itibaren hayatta kalmak için suça mecbur bırakılmış bir karakterdir. Genç yaşta sokak dövüşlerine katılır, yasa dışı yarışlar yapar ve küçük çaplı hırsızlıklarla geçimini sağlar. Ancak hayatındaki en büyük kırılma noktası bir soygunda GTA 6'nın diğer ana karakteri olan Lucy ile tanıştığı andır. Lucy, Jason'ın tam zıttı bir karakterdir. Zeki, stratejik ve duygusal duvarlar olan bir kadındır. Jason ise cesur ve korumacı bir karaktere sahiptir. Bu iki karakter bir şekilde birbirini tamamlarlar. İkisi de bir tesadüf sonucu değil, kader gibi görünen bir olay yüzünden ortak olmak zorunda kalmıştır. Bir soygunda işler yanlış gider ve Lucy'nin hayatı tehlikeye girer. Jason onu kurtarır, bu olay ikiliyi ortak haline getirir. Jason'ın suç yolculuğunda 3 ana evresi vardır. Birincisi basit seviyedeki suçlardır. Bunlar market soygunları, benzin istasyonları ve küçük çetelerle çatışmalardır. İkincisi artık yavaş yavaş güçlenmeye kalkıştığı evredir. Ve bu da Vice City kartelleriyle temas, Lucy ile birlikte stratejik soygunlar olarak ele alınabilir. Üçüncü ve son evre ise ihanet ve kaçak yaşamdır. Bu süreçte Jason suç dünyasında yükselirken içsel çatışmalar yaşamaya başlar. Lucy'yi korumak mı, kendi hırslarının peşinden gitmek mi veya da yoksa bu hayattan tamamen kurtulmak mı? Jason'ın aile geçmişi oyun ilerledikçe karanlık bir gerçeği açığa çıkartır. Babası aslında sıradan bir suçlu değildir. Vice City'nin en eski kartellerinden biri için çalışmıştır sadece. Ayrıca Jason'ın suç dünyasına çekilmesi yıllar önce planlanmıştır. Bu gerçeği öğrendiğinde Jason'ın bütün motivasyonu değişir. Hikaye ilerlemeye devam ettikçe Jason iki yol arasında gidip gelmeye başlar. Birinci yol, Lucy ile tüm paraları alıp mutlu ve uzak bir yerde yaşam ister. İkincisi ise kendisini kullanan patronları, yozlaşmış polisleri ve kartelleri çökertmek ister. Tabi tam olarak bilmiyoruz, illa ki oyunun bir yerlerinde bu seçim yerleri yüksek bir ihtimal ile gelecektir diye düşünüyorum. Sonradan Jason ve Lucia ülke çapında aranan suçlular haline gelir. Federal ajanlar, sosyal medya, halk baskısı ve yeraltı örgütleri tarafından köşeye sıkıştırılırlar. Jason hayatındaki her şeyin kontrol dışına çıktığını fark eder. Bu noktada GTA tarihinin en duygusal ve dramatik kararlarından birini vermek zorundadır. Kaçmak mı, savaşmak mı? Yoksa Lucy için kendini feda etmek mi?
Oyunun birden çok son olacağını düşünüyorum ben. Bu sonlar oynanışa göre değişebilir ama belirlediğim muhtemel 4 son olur diye düşünüyorum. Birincisi, Jason ve Lucia kaçar ve sahte kimlikte yeni bir hayat kurarlar. Bu büyük ihtimalle nadiren mutlu son olacaktır diye düşünüyorum. İkincisi, Jason Lucy'yi kurtarmak için kendini feda eder. Bu üzgün bir son olacak diye düşünüyorum. Üçüncüsü, Jason Lucy'yi satar ve tek başına suç imparatorluğu kurar. Bu da kötü bir son olacağını düşünüyorum. Sonuncusu, yani dördüncüsü de Lucia Jason'a ihanet eder ve asıl oyuncu o olur. Bu da en tartışmalı senaryo olarak diye düşünüyorum. Jason karakterinin ana teması aslında suçun gölgesinde özgürlük arayışıdır. Tabi bu videoda anlatılan bazı bilgiler sadece bir tahminden ibarettir. Oyun çıkmadan tam bir şey söyleyemiyoruz maalesef. Dilerseniz diğer GTA oyunlarındaki karakterleri de tanımak isterseniz buraya bir oynatma listesi bırakacağım. Buradan da diğer karakterler hakkında bilgi sahibi olabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.